Seslenelim.
Cemaate doğru dönsün biraz. Yönü bu tarafa doğru dönsün de şey yapmasın. Az daha ileriye konabilir. Daha ileri. Yankı yapmasın yani.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rabbimiz buyurur ki, müminler bir musibetle karşı karşıya gelirlerse biz Allah için varız, dönüşümüz O'nadır derler, teslim olurlar. Elhamdülillah iman ehlindeniz. Cenab-ı Hak şu ayetinde buyurduğu üzere teslimiyetimizi kavi eylesin.
Amin.
Şimdi öncelikle Kasım kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah hem şahitliğinizi hem helalliğinizi kabul eylesin. Buyurun Allah için salata, Peygamber Efendimiz'e salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uyunuz hazır olan imama. Birinci tekbirde Sübhaneke duasını ve Celle Fena salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allah! Kıymetli müminler, Aydın kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Allah için salata, Peygamber Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uyunuz hazır olan imama. Yine birinci tekbirde Sübhaneke duasını ve Celle Senâ'u kısmıyla beraber. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirde er kişi niyetine okunan duayı ezberimizde taşıyorsak onu okuyoruz. Ezberimizde değilse Fatiha'yı veya Rabbena duasını okuyoruz. Dördüncü tekbirde selam veriyoruz. Buyurun. Allah için salata, Peygamber Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Yavaş yavaş.
Yavaş gidelim abi, yavaş.
Abi,
Abi.